Hadi Kavya. Sırt çantanı takman lazım. Hadi.
Ne oldu ki anne? Nereye gittiğimizi söyleyecek misin bana?
Kavya lütfen soru sormanın sırası değil. Sana ne diyorsam onu yap.
Socal, neler oluyor? Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Sana bir soru sordum Socal. Cevap ver bana.
Benden bu kadar. Ben kararımı verdim. Seninle aynı çatı altında yaşamak istemiyorum.
Ben çok endişeliyim hasta. Ne olacak bilmiyorum. Barat'la konuşmak işe yaramamış görünüyor.
Biliyorum anne. Ama ben o kadar kolay vazgeçecek biri değilim. Barat abinin sözüne itibar edeceği biri vardır mutlaka.
Kim? Shlok mu?
Evet. Bu konuyu Shlok'la konuşacağım. Shlok'un sözünü dinler. Yengemden bu kadar kolay ayrılmasına izin vermeyeceğim. Onunla hemen konuşacağım.
Ama...
Anne, ilişkiler için sınırı geçmek zorundaysam eğer, bugün bunu göze alacağım. Ama bu benim aileye karşı görevim. Ben de bunu yapacağım. Hemen Shlok'la konuşacağım.
Socal. Sana söylüyorum, dinle beni.
Yürü. Hadi.
Kavya bir yere gitmiyor. Çok istiyorsan sen git.
Kavya benimle geliyor. Ben onun annesiyim. Üstünde senden daha fazla emeğim var. Hem sen hangi hakla beni durduracaksın? Kavya için ne yaptın ki bugüne kadar? Ona hiç vakit ayırmadın. Mansi için zaman hiç sorun değildi ama değil mi?
Delirdin mi sen? Çocuğun önünde böyle şeyler söylenir mi?
Ben doğru neyse onu söylüyorum. Asıl sen yaptıkların için çocuğundan utanmalısın. Kavya'nın buna tanık olması iyi oldu. Hiç olmazsa nasıl bir adam olduğunu görmüş oldu. Bir gün onun başına da aynı şey gelirse ne yapacağını bilir en azından.
Socal!
Yürü Kavya.
Bir yere gitmiyorsun Socal. Sen aklını mı kaçırdın?
Çekil git başımdan. Yürü.
Ama anne, babam da bizimle birlikte gelse olmaz mı?
Yürü dedim Kavya.
Socal! Socal!
Shlok! Shlok bekle, bir şey konuşmam gerek.
Ben seninle konuşmak istemiyorum.
Shlok, bu Barat abiyle ilgili.
Socal! Sana dur diyorum Socal. Socal, biraz mantıklı olmaya çalış. Socal! E yeter ama!
Çekil!
Nereye gideceksiniz?
Nereye olursa senden uzak olsun yeter.
Bunu yapmak için geç bile kaldım aslında. Ama bugün kararımı verdim. Sen de bana asla engel olamayacaksın Barat.
Yenge ne oluyor burada? Biri bana da söyleyecek mi?
Niçin bana soruyorsun ki Shlok? Bunu babanla abine sor. Ben artık Barat'la aynı çatı altında olamam. Bu kararımı kimse değiştiremez.
Biri ne olduğunu söyleyecek mi? Abi bir şey söyle.
Evet Barat, anlat ona. Olan biteni kardeşine de söyle. Sorun ne? Yüreğin yok mu? Nasıl olsun ki? Her şeyin sorumlusu sensin. Shlok, senin kardeşin başka bir kadını seviyor.
Neden bahsediyorsun? Abi bu...
Shlok, şu an bu konuyu konuşmak istemiyorum. İnsanlara açıklama yapmaktan sıkıldım artık. Tamam. Gitmek mi istiyorsun? Git o zaman. Ne istiyorsan onu yap.
Abi neyin var senin? Kavya'yı düşün, nereye gider, ne yaparlar?
Lütfen Socal.
Hep yanlış anladım. Başından beri görmedim. Hep annemin hatalı olduğunu düşünürdüm. Beni sürekli azarladığı için, haddimi bildirmek için elinden geleni yapıyor diyerek bütün suçu ona yükledim. Ta ki babamın gerçek yüzünü görene kadar. O zaman annemin buna mecbur edildiğini anladım. Ama şimdi gerçeğin bu olmadığını biliyorum anne. Sen aslında çok iyi birisin. Bizleri gerçekten seviyorsun. Ama bu evde babama saygından dolayı her şeyi gizliyorsun. Sen çocuklarına hep güzel şeyleri aşıladın. Ama bütün bu güzellikler babamın yüzünden heba olup gitti, değil mi? Lütfen beni bağışla anne. Hatalarımı affet, lütfen bana yardımcı ol.
Ben seninle yaşamak istiyorum Bağnaz. Hasta ruhlu insanlarla değil. Onlarla değil. Bak baba. İstesem bugün annemin evine geri dönebilirim. Ama bunu yapmayacağım. Bu evdeki lüks hayat için değil. Sadece çocuğum için. Bu sizin iyiliğiniz olacak. Bu sayede hatalarınızı görüp tutumunuzu sürdürmekte ısrar etmezsiniz belki. Çünkü ben bu evi terk edip gidersem eğer, gerek sen, gerekse oğlun cevap vermekte zorlanacağınız sayısız soruya maruz kalacaksınız.
Sen ne saçmalıyorsun yenge? Daha düne kadar babam için herkese övgüler yağdırdığını ne çabuk unuttun. Bugün ne oldu? Ne oldu da birden babama düşman kesildin? Hesap vermekten korkuyor muyuz sanıyorsun? Hayatının hatası bu.
Shlok lütfen. Yengeme söyleneceğine bence git abinle konuş. Burada kalmak istemekle doğru olanı yapmak istiyor. Babasının imajına zarar gelsin istemiyor. Yoksa dedikodulardan kurtulamayız.
Seni bir yere kadar anlayabilirim. Bu işte abim hatalı olabilir. Ama şu var ki sen de aklını başına toplamalısın.
Haklısın. Kesinlikle haklısın. Ama önce bu soruma cevap ver o zaman. Farz et ki yengem veyahut ben abinin yapmış olduğu şeyi yapmış olsaydık. O zaman da aynı şeyi söyler miydin? Aklını başına topla der miydin? Ne bekliyordun ki? Bir kadının kocasının başka biriyle yaşadığını öğrenmesi basit bir şey mi? Cevap ver Shlok. Bunu ben yapmış olsaydım yine de aynı şeyi söyler miydin?
Hey! Haddini bil kadın!
Kesinlikle. Ben bir örnek verdim sadece. Bunu asla yapmam, sen de biliyorsun. Ama bununla bir şeyi ispatlamış oldun. Sen de çoğu erkek gibi hatanın hep kadında olduğuna inanıyorsun. Bu yüzden de birine haddini bildireceksen bu herkesten önce abin olmalı. Çünkü karısına yanlış yapan oydu. Hayatına başka bir kadın sokmakla yengemin onuruyla oynadı. Burada bir kurban varsa bu sadece Socal'dir.
Asla tamam. Benim için tartışmanın bir yararı yok. Bunların hepsi aynı kafada. Hatırla, bu insanlar benim ailem demiştin. Benim için de öyle. O yüzden ne diye çekip gideyim ki, bunu niçin yapayım? Burada seninle ve annemle yaşayacağım. Yürü Kavya.
Tamam. Tamam. Ağlama canım. Gel.
Gel Kavya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.